Arkadaşlar selamünaleyküm. Videomuzun sorusu şu, bakın. Türkiye Avrupa Birliği'nin güvenliğinin sağlanacağı liderlik koltuğuna oturur mu? Hatta oturuyor mu? Bu sorunun cevabını alacağız bu videoda. Münih Güvenlik Konferansı sona erdi bildiğiniz gibi. A B D Başkan Yardımcısı geldi ve adam açıkça konferansta biz Rusya ile barışacağız ve Ukrayna'da barışı sağlayacağız ama siz bu denklemin içerisinde olmayacaksınız dedi. Ve Rus heyetiyle görüşme yapmak üzere bugün Suudi Arabistan'a geçtiler ve sabah saatlerinde Rus heyeti de Suudi Arabistan'a geldi. İşin ilginç kısmı Ukrayna barış görüşmelerine ne Zelenski ne de bir Ukrayna heyetiyle katılmıyor. İşte bu yüzden dün akşam Avrupa'nın önde gelen liderleri hem kendilerini hem de Ukrayna'yı kapının dışında bırakan bu A B D Rusya görüşmesi nedeniyle acil toplanma kararı aldılar. Toplantı öncesinde de neredeyse hepsi Ukrayna'ya desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz dediler. Bu arada Rusya da dün akşam Ukrayna'yla iki bin on iki yılında imzaladıkları Kerç Boğazı'ndaki ve Azak Denizi'ndeki seyrüsefer anlaşmasını da iptal ettiğini duyurdu. Bunun anlamı sen artık Kırım'ın kuzeydoğusundaki Azak Denizi'ne giremeyeceksin, burası benim egemenlik haklarımın sınırları içerisinde demek. iki bin üç yılında bu deniz Rusya'nın ve Ukrayna'nın ortak karasuları olarak ilan edilmişti. Rusya'nın Türkiye'ye neden ses çıkarmadığının en önemli sebeplerinden birini size açıklamak istiyorum şimdi. Karadeniz bir iç deniz sevgili dostlar ve Karadeniz'e kıyısı olan Bulgaristan, Romanya, Moldova, Ukrayna, Rusya ve Gürcistan Karadeniz'den açık denizlere erişebilmek için mecburen Türk boğazlarını kullanmak zorundadır. Rusya bunun farkında tabii ki. Ayrıca biz ülke olarak Yunanistan'ın deniz sınırlarını on iki mile çıkarmaması için savaşı bile göze almış bir devletiz bildiğiniz gibi. Bu Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin de işine geliyor. Neden? Çünkü Yunanistan deniz yetki alanını on iki mile çıkarırsa Karadeniz'deki, Marmara'daki ve Ege'deki tüm gemiler Yunan deniz yetki alanlarından Akdeniz'e açılmak zorunda kalacak. A B D'nin güdümünde adalarına ve Dede Ağaç'a A B D askerlerini yerleştirilmiş bir Yunanistan düşünün. Yarın Yunanistan'la ya da A B D ile kötü olduğunuzda nasıl ineceksiniz Akdeniz'e? İşte bu yüzden Rusya şu anda Türkiye'nin Yunanistan'a bu on iki mil tehdidini destekliyor ve desteklemek zorundadır. Hatta diğerleri de. A B D bu yüzden bir ara Gürcistan'ın üzerine oynadı Karadeniz'e girebilmek için ama Rus yanlısı yönetimi sokak ayaklanmalarına rağmen yıkamadılar. Ortam böylesine gergin buralarda ama biz konuyu çok dağıtmayalım.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Rusya ile esir takası işini görüşmek üzere önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek üzere bildiğiniz gibi Türkiye'ye geldi. Şimdi sevgili dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan boğazına kadar pisliğe batmış bir devlet başkanını ağırlıyor. Kim bu? Zelenski tabii ki. Hani artık Derin Mevzu kanalının yeni bir tabiri var ya, Türkiye artık ineği sağma dönemine girdi diye. İşte bu görüşmeler bunun ilk adımları. Yanlış anlaşılmasın, bizim Ukrayna'dan alacağımız hiçbir şey yok. Biz dün akşam bu Ukrayna'yı korumaya devam edeceğiz diyen Avrupa ineğini sağacağımız günlere hazırlanıyoruz. İyi de nasıl Derin Mevzu? Şöyle bakın. Avrupa Trump'tan sonra artık A B D'yi çıkarları ve bekası konusunda bir tehdit olarak görmeye başladı. Hatta Danimarka'ya ait olan Grönland adasına bile göz dikti A B D ve bizim olmalı diyor Trump bildiğiniz gibi. A B D desteği olmayan Avrupa şimdi Çin ve Rusya gibi diğer aktörlere yeni denklemler ve ilişkiler kurmak isteyecektir. Çin'i biliyorsunuz, savaşlarda tamamen sessizdi ve kazanacağı paraya bakıyor her zaman. Ve Çin Rusyasız bir Avrupa ilişkisini kesinlikle ileri bir boyuta taşımak isteyecektir. A B D'nin Rusya ile arasında atacağı adımlar Çin'in Avrupa'da oynayacağı rolün cevabıdır kesinlikle. İşte Trump Rusya'yı Çin-Avrupa diyaloğunu yok etmek için kullanacak ve çok kutuplu dünya düzenine bu şekilde meydan okumaya çalışacaktır. İşte burada yeni bir küresel güç ve ortaklık filizlenecek kesinlikle. Türk savunma sanayisinin Avrupa'ya girişine izin verilen Türkiye ve güvenliğe ihtiyaç duyan Avrupa arasında yeni bir diyalog ve işbirliği kapısı aralanacak. Bana göre Türkiye, A B D, Rusya ve Avrupa, Çin arasındaki rekabette paylaşılmayan bir güç olarak ortaya çıkacak. Trump'tan önce Rusya, Çin ve A B D, Avrupa arasında derdim ama artık durumlar bildiğiniz gibi değişti. Ancak A B D Avrupa'nın Çin'le yakınlaşmasıyla beraber yapacağı kalleşliğine sessiz kalır mı? Tabii ki hayır. Fransa'daki sarı yelekli protestoları, Elon Musk'ın Avrupa aşırı sağ partilerini övmesini hatırlayın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Dış politikası zaten zayıf olan Avrupa'nın iç politikası da Trump'ın bu ataklarıyla test edilmiş olacak yakında. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D askeri olarak, Avrupa ise ekonomik olarak çok güçlendi ve aralarındaki anlaşmayla Avrupa'nın güvenliği NATO'ya bırakıldı. Ancak bilindiği üzere NATO'nun esası A B D'dir. İkinci sırada ise her zaman İngiltere ve Türkiye gelmiştir. Fransız Macron ne demişti? NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti ve biz Avrupa ordusunu kurmalıyız demişti. Ancak NATO'nun güç çarpanları A B D, Türkiye ve İngiltere etrafında şekillenmişken Avrupa'nın kendi başına bir ordu kurması şu anda imkansız sevgili dostlar.
Bunu sürdürebilecek ne bir yapılanması ne de bir kuvveti bulunuyor. Koordinasyonu sağlayacak ve yönetecek bir ünitesi de yok. Böyle bir oluşumun maliyeti çok yüksek olacak. Kursalar bile yönetimi kimde olacak? Bu orduya kim komuta edecek? Böyle bir orduyu kurup savaşa hazır hale getirilmesi için en az on yıla ihtiyacı var Avrupa'nın. Ancak işin içine Brexit'le Avrupa'dan ayrılan İngiltere girer ve Türkiye'yi de alırlarsa işte o zaman işin rengi değişir. Türkiye olmadan Avrupa'nın güvenliği zaten mümkün değil biliyorsunuz. Türkiye çok güçlü bir orduya sahip ve Libya gibi sahalarda gidip tek başına operasyon yapabiliyor. Türkiye'nin Katar'dan Libya'ya, Karabağ'dan Kosova'ya işte böylesine lojistik sağlama, komuta kontrol sistemi kurma ve bağımsız hareket edebilme yeteneği var ordu olarak. Kısaca Türkiye ve İngiltere olmadan Avrupa ordusu kesinlikle bir hayaldir. Avrupa ve A B D arasındaki çekişme nasıl gelişecek bunu kestirmek zor. Ancak bunun yansımaları elbette ki olacak ve eğer araları daha da açılırsa ki bu olacağa benziyor, hem Avrupa Birliği'nin hem de A B D'nin Türkiye'ye olan stratejik ihtiyacı kesinlikle artacaktır. Böyle bir durumda Türkiye her iki tarafında ihtiyaç duyduğu, değer verdiği ve mecbur kaldığı bir ülke durumuna gelecektir. Türkiye stratejik bir müttefiğimiz sözünü sıkça duymaya başladık biliyorsunuz. Şimdi bu sözden pratiğe dönüşüyor artık. Bu durumun Türkiye'nin ekonomisine elbette ki olumlu yansımaları olacaktır. Neler olacağını söylemek için henüz erken. Ancak Avrupa Türkiye'yi yanında istiyorsa ilk yapacağı iş Gümrük Birliği'ni Türkiye'nin şartlarına göre yenilemek olacaktır. Ekonomik olarak bir önemli nokta daha var. Trump bildiğiniz gibi A B D'yi ekonomik olarak tekrar büyük yapmak istiyor ve Avrupa'dan gelen araçlara ek gümrük vergileri uygulamaya başladı. Avrupa'dan bu konuya dair çok sert açıklamalar geldi ve Fransa, Almanya gibi ülkelerde karşılık vereceğiz açıklamaları yaptılar. Trump'ın bu yüksek gümrük vergileri inadı A B D'de enflasyonu kesinlikle körükleyecektir. Bakın bu yüzden ekonomistler ticaret ortaklarına savaş açma diyorlar sürekli Trump'a. Bu sebeple bu vergiler konusunda Avrupa ve A B D anlaşabilir. Eğer bir anlaşma olmazsa işte Türkiye'ye yine bir alan açılacak. Bu gümrük vergisi savaşları devam ettiği sürece Çin Avrupa ticaretini derinleştirecektir. Çin malları Avrupa'ya daha fazla gelecektir. Bu durum bizim için hem tehdit hem de fırsattır. Çin Avrupa'ya Türkiye'den daha düşük fiyatla mal satarsa bu bizim için bir tehdit. Ancak uzun vadede Çin Avrupa operasyonları için elektrikli araçlarda olduğu gibi üretim hatlarını Türkiye'ye getirir ve Avrupa'ya yakın olmak isterse ki bu büyük olasılık, bu bizim için işte bir fırsattır.
Eski NATO Genel Sekreteri Stoltenberg şöyle demişti. Türkiye olmadan Avrupa'nın güvenliğini öngörmek imkansız demişti. Şimdi görün bakın, Balkanlarda Biden A B D'sine küfreden ne kadar Sovyet artı Rusya yanlısı ülke ve halkları varsa hepsi Rusya A B D anlaşmasından sonra A B D'yi alkışlayıp Avrupa'ya küfretmeye başlayacaklar. Avrupa asıl o zaman anlayacak nasıl bir cenderenin içine düştüğünü. İşte o zaman Balkanların en etkili ülkesi Türkiye olmadan güvenlik oluyor muymuş, olmuyor muymuş anlayacaklar vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.